Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Beyler yine galericilikten uzakta ama galericilikle alakalı bir yerdeyiz. Kaportacıdayız. Kaportacı Fatih abimizin yanındayız.
Merhaba.
Fatih abi, baba bu Öztürk Elektriği biliyorsunuz, şu tarafı göstersene. Şimdi genelde video burada 10 tane 15 tane video çekmişizdir. Şu karşı tarafı çek abi. Fatih abi de burası Öztürk Otomobil Elektrik, burası Öztürk Kaporta. Bülent abinin, sen büyüğü müydün küçüğü müydün abi?
Kardeşi.
Küçüğüsün. Ya her para yabancı yere gitmiyor yani. Hep aynı yerdeyiz. Paramız hep Öztürklere gidiyor. Şimdi baba gel bu tarafa. Arabayı ben akşam bıraktım. Bu kadar da kaporta işlemi yapılacağını bilmiyordum. Bu arabanın videosunu görmediniz. Bir tane siyah durumlarda paylaşmıştım. 95 binde Getz aldım arkadaşlar. Şu tampon demirinde de ezik varmış. Şimdi görüyorum. Tamponlarımız sökülmüş. Bu arabayı tavan hariç boyuyoruz. Ama şimdi baba kaç tane yer gezdik. Rakamları siz biliyorsunuz. Ben diyordum hatta hep spreyli araba boyamak zorunda kalıyoruz. Ulan dedik, baktık bunu yapacağımız gibi bir şey değil. Bu araba 13 sene 7 eminlikte yatmış. Arabanın artık boyası kalmamış. Her şeyi yapışmış. Perişan olmuş. Birkaç tane böyle kaporta işi vardı. Dedik tavan hariç boyatak çıksın. Bu arabayı söyleyelim mi abi anlaştığımız parayı?
Söyleyelim.
Normal şartlarda bu arabayı 15-16 bin lira boyarız. Doğru mu abi? Şu mikrofonu da uzatalım. Fatih abi sağ olsun bana kıyak geçti. 12,5 liraya bu arabayı boyuyoruz, esnaf işi. Çok da kaporta işi yoktu ama boyası hakikaten kötü durumda. Komple kazınacak araba. Doğru mu abi?
Evet doğru.
Arabaya bayağı bir şeyler yapışmış, çizilmiş, düzeltilecek yerleri var. Aynı zamanda şu şeyleri ben bilmiyorum abi. Kaskodan nasıl araba yaptırıyoruz? Ben bu arabayı vurdum. Tutanak tuttum geldim, haklıyım. O muhabbeti anlatalım, millet bilinçlensin be.
Şimdi sigortada ve kaskoda olası trafik kazalarında kaza tutanakları, olay yeri resimleri, ehliyet, ruhsat, sigorta poliçeleri elimizde olduğu sürece tüm araçların onarımlarını yapabiliyoruz.
Hı hı. Ben sana atıyorum abi, arabayı teslim ediyorum. Tutanağın fotoğrafını atıyorum, ehliyetin fotoğrafını atıyorum, kaza fotoğrafını atıyorum.
Evet.
Araba buraya geliyor, dosya açılıyor.
Dosya açılıyor, ekspertiz çağırıyor. Sigorta şirketinden eksper geliyor.
Ben arabayı verdikten sonra sana hiçbir şeye karışmıyorum. Geliyor eksper arabayı görüyor.
Hiçbir şeye karışmıyoruz. Evet, aracın onarımı bittikten sonra aracın vekaleten sigorta şirketinden ödemelerini alıyoruz.
Hı hı.
Aynı süre içerisinde aracın değer kayıpları.
Benden para çıkmamış oluyor.
Senden herhangi bir şey çıkmıyor. Aracın
Benim arabam orijinal. Ben bu arabayı getirdim, vurdum ve sigortadan yaptırdım veya kaskodan yaptırdım.
yaptı. Gördüğün hasarı da değer kaybını sigorta şirketinden talep edebiliyoruz aynı zamanda.
Arabam benim hatasızdı. 200 lira yapıyordu.
Evet.
Boyandı 170 lira yapıyor.
170. Aradaki farkı sigorta şirketinden talep edebiliyoruz.
Onu nasıl yapıyoruz abi? Onunla da sen ilgileniyorsun aynı vekaletle.
Onunla sigorta şirketi. Onunla da biz ilgileniyoruz. Aynı vekaletle dosya üzerinden yürüyoruz.
Hı hı.
Değer kayıpla ilgili aynı şekilde yine ekspertiz bu olaya bakıyor. Sigorta eksperleri dosya için rapor yazılıyor. Çıkan Rayiç bedeli üzerinden aracın değer kaybını belirliyorlar. Çıkan değer kaybı da sizin üzerinize.
Bu dosya masrafı falan nasıl oluyor abi?
Herhangi bir dosya masrafı yok. Sadece işte çalıştığımız avukatlarla %20 oranında bir kar şeyi alınıyor.
Ha, bu arabadan örnek veriyorum. İşte ben 30 lira değer kaybım var. Onun %20'sini avukat talep ediyor. Kazanılırsa, doğru mu abi?
Tabii çıkan paranın %20'sini avukat kazanamadın, herhangi bir şey senden gitmiyor.
Diyelim kazanamadık. Bir ücret vermiyoruz. Ki yani değer kaybı da çıkar arabamıza.
Yok. Çıkıyor, evet. Yani yaş sınırlaması yok.
O alınamayan bir kimseyi görmedim.
Önceden sigorta şirketleri yaş sınırlaması, kilometre sınırlaması koyuyordu.
Hı.
Şu an önceden 160 bin kilometreye kadar değer kaybı çıkıyordu.
Hı.
Şu an herhangi bir sınırlama yok. Yaş sınırlaması yok. 2000 model araçta da 98 model araçta da şu an değer kaybı çıkabilecek bir pozisyonda bir açık bir pozisyonumuz var yani sigorta şirketleri tarafından.
Bunu da bilelim arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Birçok arkadaş var senelerdir araba kullanıp kaza yaptığını ne yapacağını bilmeyen. Mesela beni o şekilde çok arayan arkadaş oldu. Abi ben kaza yaptım. Tutanağı nasıl yapacağız? Daha sonra nasıl yapacağız? Geliyorsun abi bu şekilde sigorta anlaşmalı yerlere. Vekaletini veriyorsun.
Evet.
Arabaya eksper görüyor, dosya açılıyor. Parçaya eksper gönderiyor. Sen hiçbir şeyle uğraşmıyorsun.
Uğraşmıyor.
Onların eksper kararı verdikten sonra 2 günde 3 günde alıyoruz arabamızı.
3 günde çıkıyor.
Devam ediyoruz eksiksiz. Örnek veriyorum arabada baba sen vurdun. Far geldi. Ampul patlak, duy patlak. Mesela onunla normal şey sana ekstra fatura çıkartıyor servis.
Evet.
Ama burası sanayi. Şimdi Fatih abi kalkıp 50 liralık ampulün peşine düşmez. O onu veya şurasında arabanın ekstra bir yerinde burayı boyadık biz.
İçeri düşmüyor. Evet.
Arkasında çizik bir yer var.
Ya yardımcı oluyoruz.
Orayı da pasta atarız.
Mesela arkadaşlar
Esnaf işi çalışmak veya sanayi usulü çalışmak bu şekildedir. Yani müşteri memnuniyeti farklı bir şeydir esnaf olmak. Mesela dediğim gibi buradan vurduk biz arabayı. Arkasında da vuruk vardı. Oraya da pasta atarız, bir rötuş atarız. Göz ardı ederiz. Şimdi abi arabamıza dönelim. Bu arabaya neler yapıyoruz?
şimdi aracın belli başlı boyalarında kabarmalar vardı.
Hı hı.
İlk önce zımparamızı yapacağız. Detaylı yoklamalarımızı yaptıktan, macunlamadan sonra komple astarlanacak. Astarda bekledikten sonra, astar kendini çektikten sonra zımparamızı yapıp boyamızı atacağız.
Bak beyler ben şimdi mesela çok iş yaptım sanayide ve 4-5 senedir bu sektördeyim. Şimdi araba çok boyattım. Mesela şu gel baba şu tarafı çek be. Baba şu sinyali kimse sökmüyor. Çıtayı kimse sökmüyor. Adamlar üstüne zımpara atıyor, üstünde boyuyorlar. Şu aynaları falan adam uğraşmıyor. Çünkü şunu sökmek için yarım saat uğraşacak lan diye üzerinde kapatırız, boyarız mantığıyla çalışıyor birçok kişi. Fatih abi güzel bir işçilik yapıyor yani bu arabayı, öyle söyleyeyim. Şimdi kaportacı boyacı çok açmışlar abi. Adam gitmiş bir sene boyacıda çalışmış, gitti kendine dükkan açmış.
Evet. Yani piyasa.
Gidiyor esnafa tampon boyuyor. Ben o şekilde çok da araba boyattım oldu Haramdere sanayide. Arabada ulan bir boya vurmuş. Burası akmış, orası akmış, orası portakal kabuğu, orası şey. Perişan et. Boyalı mı boyalı ama ömrü yok. Yani bir yıkamaya giriyor araba. Boyası dağılıyor gidiyor. Bu tamponda plastik astar atmadan boyayan çok ustalar var. Ben de şimdi baktığımda sprey boyadan iyi bir görüntü çıkıyor ama yani boyattığına değmiyor.
Evet. Ya parça lokal boyaları istediğin gibi yapabilirsin ama komple boyalarda detay istiyor yani.
Komple boyadı değil mi abi? Detay istiyor araba bir görüntü yapmak için. Bak şu çamurluk ağzımız düzeltilmiş, kazınmış. Bagajımız açılmıyordu. Bagajımızda bir problem vardı mesela. Bagajımız açılmış abi. Bu da Ne oluyor? Bu arabada güzel bir şekilde çıkacak. Gel Toyota'mızı da çekelim. Bir tane daha arabamız var. Bunun da rakamını söylüyorum abi. Bu araba, şuradan geçer miyiz? Gel kankam. Şimdi bu arabayı hatırlarsınız. Bu araba Enes'in arabası arkadaşlar. Enes dedi ki ben bunu kapının önünde spreyle boyayacağım abi, gel. Gel bu tarafı çek. Hani buraların önceki kısmını hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Enes dedi ki ben bunu boyarım abi dedi. Bak dedi 10 numara dümdüz ettim, zımpara ettim, macun çektim. Şuraları falan boyamış. Ama hem renk tutmamış, boya tutmamış. Gel abi. Spreyle hani tampon mampon boyuyoruz, rötuş falan atıyoruz, marşpiyer boyuyoruz ama bu şekilde olmadı yani. Hani bu arabayı ben demiştim zaten inşallah olur. Ama başaramadık. Şimdi dikkat et kankam arabaya gel. Bu arabayı ne kadara boyuyorduk abi? 6,5 mu konuşmuştuk en sonunda?
6,5 kuruş.
6,5 liraya da bu araba tavan, bagaj, arka iki çamurluk, 4 parça tam olarak boyanıyor. Normalde tavan 2 parça olarak geçer.
Geçer evet.
O büyük bir parça olduğu için bu arabamız işte esnaf işi olduğu için tek parça olacak. Lan burada iyice karıştı ya. Şimdi baba bu boya işi çok sıkıntı. Mesela ben aynı arabaları götürdüm, iki misli de fiyat aldım. Onlar binici usulü oluyor. Herkes esnaf işi çalışmıyor. Şimdi esnaf işi iş başka. Hani millet şimdi söyleyecek olan vardır da ben biliyorum bu araba çiçek gibi çıkacak. Bunu boyanmadan önce 125'e verdik esnafa. Herkes kem dedi, küm dedi falan dedi filan dedi. Yok araba boya istiyoruz artık. Al baba boyatıyoruz. Şimdi bu araba boyadan çıktıktan sonra esnafa da vermeyeceğim ha. 155 lira yazacağım bu arabaya. İçi falan da işleri var. Onları da halledeceğiz. 95 bin lira var mı kimsede? Dizel araba 2005. Araba işte yok tavan hariç boyalı olacak. Değişeni falan darbesi marbesi yok araba. 8 lira hasar kaydı var bu arada bu arabanın. Şunu da çek abi. Burası Esenyurt Fatih Sanayi arkadaşlar. Bu numaralar Fatih abinin numarası. Oradan isteyen ulaşır. Aa, bizim arabadan kriz yaşamışız. Sarı arabayı alsana ya. Sıkıntıya düşme. <laughs> Beyler bana satmak istediğiniz araçlar için Gökay Auto olarak ulaşabilirsiniz ilanlardaki numaradan. Sizin benim sattığım araçları görmek için aynı şekilde Gökay Auto olarak bakabilirsiniz. Ulan arabamız da ortalığı kilitlemiş. Kanka o arabayı alsana ya. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.